Perde Arkası programında yine sizlerle birlikteyim. Nasılsınız? Haftanız nasıl geçti? Gündem yine yoğundu. Ben size haberimiz var nette daha önce, yaklaşık bir yıl önce hafriyat yolsuzluğu ile ilgili iddiaları gündeme getirmiştim. Şimdi onlarla ilgili bir takım gelişmeler olmaya başladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne giden ve denetimler yapan mülkiye müfettişleri bir şeyleri tespit etmişler. Yine ki bir hareket oldu. Ne hareketi derseniz, bu kentte bin beş yüz, tekrar altını çiziyorum, bin beş yüz müteahhite para cezası kestiler. En azı beş yüz bin, en fazlası üç milyon olmak üzere. Neden kesildi bu? Efendim sen burada kazı yapmışsın, e, hafriyat paranı öde. Encümen kararıyla yapıyorlar bir de. Neden? Çünkü müteahhit gidiyor diyor ki ben paramı ödemiştim. Tekrar bana neden bunu gönderiyorsunuz? Çünkü şöyle bir sorun var arkadaşlar. Biz iddia diyoruz, hala iddia diyeceğiz. Hafriyat yolsuzluğu iddialarında kayıp iki milyar T L var. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Kayıp iki milyar Antalyaspor'a gitmesi gereken, bu kentin müteahhitlerinin gayri resmi olarak ödediği ama kayıtlarda iki milyar T L'nin açık olması var. Bunu nasıl karşılayacaklar? Çünkü mülkiye müfettişleri bir şey tespit etmişler. Ben yine iddiaya göre diyeyim. Bu sistemi yürüten kişiler bir liste oluşturmuşlar. Ben müteahhitim. Resmi olarak bir lira ödüyorum. Onu kayda geçmişler. Gayri resmi olarak bir milyon ödüyorum. Onu da yanına yazmışlar. Ve mülkiye müfettişleri bunu tespit etmiş. Şimdi bunun zimmetinize geçmemesi için ne yapmanız gerekiyor? Vuruna balıya demek gerekiyor. Bu iki milyar T L'nin açığını yine müteahhitlerden karşılamaya çalışıyorlar, hafriyatçılardan karşılamaya çalışıyorlar. Hepsi de karşılıklı davaya hazırlanıyorlar. Çünkü ödeme yapmayanların da haciz işlemleri başlatıyorlar. Gelelim mal varlıklarına. Yine Antalya Büyükşehir Belediyesi, yine bürokrat, yine seçilmiş, yine atanmış, yine görev almış. Bugün haberimiz var net de bunu okudunuz. Ee, biliyorsunuz e, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek tutuklandıktan sonra karşımıza e, vekil olarak e, Büşra Dirgen Özdemir çıktı. Büşra Hanım e, göreve gelmeden önce e, C H P lideri Özgür Özel babasının Ançet, arkadaşlar yanlış yazıyorsunuz, yanlış okuyorsunuz, Anet değil. Antalya Çevre Tarım ve Hayvancılık Ticaret A Ş Muhittin Böcek tarafından kurulmuş Büyükşehir Belediyesi'nin iştirakçı kuruluşu Ançet. Ançet'te yönetim kurulu üyeliğinden Şefik Dirgen'in, Büşra Dirgen'in babası Şefik Dirgen'in ayrılmasını ve eşi <clears throat> eşi Zabıta Daire Başkanı ayrılmasını istedi. Bununla ilgili biraz direnç gösterdi ama daha sonra o koltuğa oturabilmek için babası görevden istifa etti. Eşi de e, özel kalemde görevlendirilmek üzere daire başkanlığından ayrıldı. Şimdi gelelim e, mal varlığına. Haberde de gördüğünüz gibi Muhittin Böcek'in toplam yetmiş altı tane kaydı var. Tapu kaydı var. Konyaaltı, Aksu, Döşemealtı ağırlıklı olarak. Ama şuna bakıyoruz. Büşra Hanım'ın babası, daha önce iştirakçı kuruluşun iki dönemdir yönetim kurulu üyeliklerini yapan babasının üzerinde altmış altı, Büşra Hanım'da bir, annesinde dokuz, eşinde dört olmak üzere toplam seksen tapu kaydı bulunuyor. Yani başkandan bile varlıklıyız. Takdir ediyorum. Allah daha çok versin diyorum. Ancak bakıyorum altmış altı tapuyu üzerinde bulunduran Şefik Dirgen, Kemer'de babası kasaplık yaparken kendi de yanında çalışmış. Daha sonra bir dönem ticaret sicil kayıtlarına bir marketle ilgili doksanlı yıllarda e, giriş yapılmış. Daha sonra o market de kapanmış. Ama Şefik Dirgen'in resmi bir şirketi yok. Bu mal varlığını yaparken resmi bir şirketi yok. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Bunu bütün Antalya'nın kasapları biliyor. Et piyasasını elinde bulunduruyor Şefik Bey. Hangi sistemle, hangi güçle hiçbir şirketi kullanmadan, yani fatura kesmeden, iddiaya göre bütün aracılıkları Antalya'da yapan Şefik Bey, kimin kurduğu sistemle bu mallar, bu mal varlığını elde etti? Merak edilen sorulardan bir tanesi bu. Büşra Hanım hedef belirlemiş. Büyükşehir'de kalabilirim, Kepez'de kalabilirim, Konyaaltı'nda kalabilirim, Muratpaşa'da kalabilirim diye. Bence Büşra Hanım önce bir kapınızın önünü süpürün de bu kente bir açıklama yapın da ondan sonra tekrar sizin geleceğinizi, siyasi geleceğinizle ilgili değerlendirme yapalım. Ne dersiniz? Sağlıcakla kalın.